Diyarbakır'da yaşayan 8 yaşındaki Narin Güran Ağustos 2024'te kayboldu. Kaybolduktan 18 gün sonra Narin cesedi bir dere kenarında bulundu. Olay ailesi ve komşuları dahil olmak üzere birçok şüphelinin tutuklanmasına ve yargılanmasına yol açtı. Ama biz halen kim ve neden Narin'i öldürdüğünü bilmiyoruz. Benim bu konu hakkında ilk teorim Enes yaptı demiştim. Güzel teori olmuştu ama eksik parçaları var. Hani diyorlar ya, bir cinayet çözmek için puzzle gibi toplaman lazım diye. Bu puzzle'a sadece ve sadece Nevzat Bahtiyar teorisi oturuyor. Narin Güran cinayeti, Nevzat Bahtiyar teorisi. Narin'i en son okul kamerasında saat 15.15'te görüyoruz. Ama okul kamerası 3 dakika ileride. Yani Narin'i en son 15.12'de görüyoruz. Şimdi gelelim Nevzat Bahtiyar'a. Nevzat Narin'in cansız bedenini dere kenarına götürürken bungalov evlerinin olduğu yerdeki kameraya yakalanıyor. Saat 15.44. Yani bu cinayeti işleyip gizlemek için 32 dakikası oluyor. Bu 32 dakikanın 7 dakikasını Tavşantepe köyünden dereye gelmek için harcayan zamana çıkaralım. Kaldı 25 dakika. 25 dakikada anca ne oluyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Köy ortamında 25 dakika içinde Narin eve giderken arkadan seslenip çağırırsınız. Yanınıza geldikten sonra bağırıp ses çıkarmasın diye ağzını kapatırsınız. Niyetiniz ne bilmiyorum ama eşiniz evdeyken bir kızı ahırınıza sokmak öyle kolay olmuyor. Fırsatını bulmak belki 5-6 dakika sürüyor. O fırsatını bekleyeyim derken elinizdeki Narin nefessiz kalarak ölmüş olamaz mı? Olabilir değil mi? Siz ahıra geldiniz. Narin'in öldüğünü fark ettiniz. Ne yapacaksınız? Önce 2-3 dakika ne yapacağınızı düşüneceksiniz. Sonra eşiniz ahıra gelmesin diye eve kontrol edeceksiniz. Sonra Narin'in bedenini bir çuvala sığdıracaksınız. Sonra yine fırsatını bulup o çuvalı arabaya koyup dereye götüreceksiniz. Dereye gömeceksiniz. Sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatınıza devam edeceksiniz. 25 dakika içinde anca bunları yapabilirsiniz. Sonra amca Salim tutuklanacak, sevineceksiniz. Suçtan kurtuldum diye. Ama ertesi gün sizin için polis gelecek. Siz ne yaparsınız? Hazır amca var tutuklu. Amca hakkında yengesiyle ilişkisi olduğuna dair lafı da çıkmış. Siz de dersiniz işte amcadan aldım, arabada verdi falan filan yalan dolan. Sonra bu dedikleriniz yalan olunca hemen yok evden aldım dersiniz. Zaten bunu düşünmek için çok yorulmanıza gerek yok. Sağ olsun ifade alan savcılar size yol gösterir, öyle yaptın, böyle yaptın diye. Üç taş değil, bir taş diye.
20 kilo
15-20 kilo.
15-20 kilo kadar vardı. 20 kilo kadar vardı ama yanlarında da birer taş vardı.
taş vardı.
3 tane taş yani.
Evet, taş vardı.
Üzerine dal parçası falan koydun mu? Ağaç falan koydun mu?
Yok.
Civarında idi, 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 civarında idi, civarındaydı.
Tamam.
Yanlarında da birer taş daha vardı. Yanında, yanında birer taş daha vardı.
Eğer su ağaçları egersine şey yapmışlar olabilir bilmiyorum.
Yanında birer taş daha vardı.
Yanlarında
Birer taş daha vardı. Üzerine çalı koymadın.
Yok.
Neden koymadın üzerine çalı?
Çalı zaten kaybolmuştu.
He.
Torba kaybolmuştu. Çok hafif gözüküyordu.
Üzerine çalı koymadım. Zaten torba kaybolmuştu.
Kaybolmuştu ama yanında.
Üzerine çalı.
Toplamda 3 taş vardı, yazmıyorum oraya. Sayıyı hatırlamıyor çünkü.
Tamam. Birer çalı.
Yanında.
Toplamda 3 taş vardı, yazmıyorum oraya. Sayıyı hatırlamıyor çünkü.
Tamam.